Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. E, bugünkü aracımız iki bin yirmi model Ford COURİER Titanium Plus paket. Bu aracımıza bazı özellikler ekledik. E, bunlar nedir? Aracımızın orijinalinde geri görüş kamerası yoktu. Bunun montajını yaptık ve artı orijinal e, Sync üç cihazımıza U S B üzerinden video oynatma özelliğini ekledik. Şimdi aracımızın içine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Sync üç cihazımız şu anda U S B'miz takılı. Gördüğünüz gibi sistemimiz aktif bir şekilde çalışmakta. Sistemimiz aracımızın medya tuşları üzerinden değiştirip ses açıp kapamaya da imkan tanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyimiz aktif bir şekilde, hatasız bir şekilde çalışıyor. Daha önceki bir aracımızda bu ledler yanmıyordu. Onu da şu şekilde hallettik arkadaşlar. Şimdi kameramıza bakalım. Geri görüş kameramız arkadaşlar. Ee, daha önce e, kamerayı arkadaşımız taktırmış. Biz bunun orijinal ekrana taşımasını yaptık bu aracda. Normalde tamamen de montajını yapabiliyoruz arkadaşlar. Artı e, bu aracımıza eklediğimiz özellikler kapıların hıza duyarlı kilitlenmesi, e, kilitleyince korna ile geri bildirim e, ve kumandadan cam açma kapama süresi kısaltma arkadaşlar. Bu diğer özelliklerimizde e, diğer araçlarımızda göstermiştik. Artı şunlardan da bahsedeyim. Sync ekranımızda temalarımızı değiştirebiliyoruz. Arka plan. Gördüğünüz gibi buradan istediğimiz temayı seçip arka plan olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde. Aracımıza yaptığımız işlemler bu kadar arkadaşlar. Yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki numaramdan bana ulaşabilir. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.